Herkese selam olsun. Hepinize merhabalar diliyorum. Ben e, Bol Yaşam Kilisesi Pastörü Baran. Evet, bu hafta da sizlerle birlikteyiz. E, Levan'ın da söylediği gibi Tif, Tiflis'te, Gürcistan'da Tiflis'teyiz. Arkadaşlar e, bizim de e, bu haftaki programımız dolu dolu yine geçti. Her hafta olduğu gibi. E, Tanrı'ya şükürler olsun. Her şey yolunda gidiyor. Hiçbir problem yoktu. Her şey iyiydi. Hizmet devam ediyor. Asıl olan o ki hizmet devam ediyor. Tabii ki biz diyoruz ki problem yoktur. Yok diyelim, yok olsun. Olanlar da yok olsun. O yüzden yok diyorum. Ve e, yok deyince seviniyorum. Ben e, size hepinize hayır dua diliyorum Rab İsa Mesih'ten. Ve her birinizi hayır dualandırıp bereketliyorum bu pazar günü. Evet arkadaşlar, bu haftaki vaaz konumuzu bizim yine e, bizim grubumuzdan, bizim kilisemizden imanlı bir kardeşimiz. Kim? Bizim kilisemizden olunca imanlı oluyor. Başka kiliseden olunca olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Dil sürçmesi dedikleri şey bu oluyor işte. <laughs> Evet. Ee, Hüseyin kardeşimiz belirledi. Hüseyin kardeşimiz e, bu haftaki vaaz konusunu belirledi. Demiştim ya, ben her hafta vaaz konusunu bir, arkada, bir kardeşimize soruyorum ve o kardeşimizin belirlediği vaaz konusunu işliyoruz. Bu haftaki vaaz konusu, konu, konumuz birinci Selanikliler beşinci bölüm. Aslında o e, on ikinci ayetten e, vermiş vaaz konusunu ama ben beşinci bölümünün tamamını e, okumayı tercih ediyorum ve herkese de bunu tavsiye ediyorum. Yani hepiniz beşinci bölümün tamamını okuyun. Tamamını okuyun ki anlayasınız daha iyi bir şeyler. Ve şunu da söyleyeyim, bundan da emin olun. E, güzel bir vaaz konusu e, ve çok güzel Tanrı'nın orada bize e, söylediği şeyler var, sözler var ve yerine getirmemiz gereken. Ve birinci Selanikliler beşinci bölüm arkadaşlar. birinci Selanikliler beşinci bölüm. Vaaz konumuzu belirleyen arkadaşımız Hüseyin. Evet, Hüseyin kardeşimiz vaaz konusunu belirledi. Ona teşekkür ediyoruz Rab İsa Mesih'in adıyla. Ben buradaki ve e, bizi şu an ekrandan seyreden bütün kardeşlerin her birisini hayırlı dualandırıp bereketliyorum. Evet, bu yılı bitiriyoruz değil mi? Hepimizin de bildiği gibi bu yılı bitiriyoruz. Peki bir yıl boyunca biz ne yaptık? Bir yıl boyunca e, neler yaptık, neler ettik? Bunlarla ilgili e, ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bunlarla ilgili de bazen e, düşüncelerimizi, fikirlerimizi beyan etmemiz gerekiyor. Biz bir yıl boyunca neler yaptık? Evet, bu önemli. Arkadaşlar biz bir yıl boyunca, yok, bir yıl boyunca biz e, geldik şeye, Gürcistan'ı biliyorsunuz. Ve Gürcistan'a geldiğimizde Gürcistan'a geldiğimizde tabii ki e, biz buraya deport olup geldik. Yani e, özel olarak gelmedik ama problem değil. Azerbaycan bizi deport etti. Öyle geldik. Ama bu da Tanrı'nın bir planıymış. Çünkü burada da yapılması gereken ve olması gereken güzel hizmetler varmış. Ve e, burada bir kilisemiz vardı. Zaten yasal bir kilisemiz iki bin on beş yılında kurduğumuz. Bu kurduğumuz yasal kiliseyi ondan sonra e, tekrar canlandırdık. Bu kadar. Tanrı'ya şükürler olsun. Her şeye Tanrı'ya göre teşekkür ediyorum. Bu deport aslında e, Tanrı'nın bir planıymış. Yani böyle deyince diyorlar ki o zaman Baran abi niye başka insanları sen şey yapıyorsun? Ya şimdi Tanrı'nın bir planı gerçekleşecek ama ve lakin bazı insanlar var ki o Tanrı'nın planının gerçekleşmesinde kendisini e, günahını günah alıyor üstüne. Hiç gerek yok aslında. Herkes kenara çekilse Tanrı'nın planı yine gerçekleşir. Öyle veya böyle. E, biz de geldik. Burada hizmete başladık.